Perestüş'ü Seyrüş'ten gönülden selamlar. Ruhunuza hoş geldiniz. Bu özel video serimizde kuantum fiziğin büyüleyici dünyasında düşünce telkinleri ile özbenliğimize adım atmaya devam ediyor olacağız. İkonik karakterler. İnsanlar geçmişte bazı ikonik kişilere, idealize edilmiş karakterlere takılı kalırlar. İkonik yani idealize edilmiş kişi, insanın bilinç altında mükemmelleştirdiği, kusursuzlaştırdığı kişi anlamına gelir. Bu kişilere zihinsel olarak bağlanırlar ve başka hiç kimseyi beğenmez hale gelirler. Örneğin bir kadınsa bir erkek ikona, bir erkekse bir kadın ikona takılabilir. Bu durum öncelikle kadın erkek ilişkilerinde sıklıkla görülür. Başka hiçbir kimseyi yeterli bulmazlar ve sürekli o ikona şunu kanıtlamak çabası içinde olurlar. Bak, ben hayalimde hep seninleyim. Kimseyi beğenmiyorum. Beğendiğim kişiler de senden asla daha iyi değil, iyi de olamaz gibi. Ve sürekli o ikonik karakterleri idealize edilmiş o kişiyi ararlar. Oysa böyle bir kişi hem vardır hem de yoktur. Yoktur çünkü aşırı derecede idealize edilmiştir. Gerçekte var olmayacak kadar mükemmeldir. Aslında vardır, o kendi içinde kendi mükemmelliğini aramaktadır. Erkekse dişil tarafının mükemmelliyetliğini, kadınsa kendi içindeki eril tarafın mükemmelliyetliğini, yani kendi tanrısallığını aramaktadır. Bu durum ilişkilerde çok büyük sorunlara yol açar. Çünkü gerçek insanlarla kurulan bağlar idealize edilmiş bir hayaletin gölgesinde yaşanmaya çalışılır. Perestüş'ten Seyrüş'e selam olsun. İçinizdeki eşsizliği keşfedin. Sevgi ve saygı ile kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.